İslam dünyasında yaşanan ilkler. İlk halife Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Ebu Bekir radıyallahu anh'a ilk biat eden Ömer radıyallahu anh'tır. Kur'an-ı Kerim'i mushaf halini toplayan Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Valiler için konulan ilk ücret Mekke valisi Attab bin Esed'e Peygamberimiz tarafından verilmiştir. İlk yazılı anlaşma Hicri birinci yılda Yahudilerle yapılmıştır. Habeşistan'a ve Medine'ye zevcesiyle ilk hicret eden sahabi Ebu Seleme'dir. İlk vakıf Peygamber Efendimizin kendi mülkü olan yedi hurmalıktır. Uhud'da ilk şehit olan Abdullah bin Amr'dır. Bedir'de ilk şehit Mihca'dır. İlk savaş Bedir Savaşı'dır. Müslümanların ilk baş şehri Medine-i Münevvere'dir. İlk cuma namazı Kuba Mescidi'nde kılınmıştır. İlk mescit Kuba Mescidi'dir. Mekke-i Mükerreme'de ilk ezanı Habib bin Abdurrahman okumuştur. İlk İslam tarihi yazan Ebu Musa el-Eşari'dir. İlk İslam tarihçisi İbni İshak'tır. İlk kitap yazan Müslüman İbni Cüreyc, Filistin'e tayin edilen ilk kadı Ubade bin Samit'tir. İlk kütüphane yazarı Halid bin Yezid'dir. İlk kütüphane Hazreti Muaviye döneminde yapılmıştır. İlk minare Hazreti Muaviye döneminde Amr bin As'ın yaptırdığı Fustat, Kahire şehrindedir. Kur'an-ı Kerim'e ilk noktalama işaretlerini koyan Yahya bin Yamer'dir. Kur'an-ı Kerim'in yanlış okunmasını engelleyen işaretleri koyan Haccac bin Yusuf'tur. İlk İslam kadısı Necran bölgesinde Ali radıyallahu anh'tır. İlk İslam valisi Yemen valisi Bazan'dır. İlk erkek şehit Hazreti Yasir'dir. İlk kadın şehit Hazreti Sümeyye'dir. Kur'an-ı Kerim'i ilk çoğaltıp dağıtan Osman radıyallahu anh'tır. Çocukların eğitimi için ilk defa tedrisat programı yazan Hazreti Ömer'dir. Vilayetlere ilk resmi kadı yollayan ve sınır karakolları kurduran Ömer radıyallahu anh'tır. İlk para bastıran, gümrük vergisi alan, nüfus sayımını yaptıran ve hicri takvimi uygulayan Ömer radıyallahu anh'tır. Medine-i Münevvere'de ilk ezanı Bilal-i Habeşi okumuştur. Harem-i Şerif'te ilk namaz, açıkta namazı Ömer radıyallahu anh kıldırmıştır. Düşmana ilk ok atan sahabi Said bin Ebi Vakkas'tır. İlk kılıç çeken mücahit Zübeyir bin Avvam'dır. Müslümanların ilk karargahı Darul Erkam'dır. İlk İslam'a gelen köle Zeyd bin Harise'dir.
İlk iman eden mümin Hazreti Hatice'dir. İlk Müslüman olan çocuk Adi radıyallahu anh'tır. Semanın ve yıldızların inceliklerinden ilk bahseden İdris aleyhisselam'dır. İlk zırh yapıp yiyen Davud aleyhisselam'dır. İlk ata binen İsmail aleyhisselam'dır. İlk sabun yapan ve cinlere hamamı yaptıran Süleyman aleyhisselam'dır. Emirül Müminin diye ilk önce isimlendirilen ve ilk kadı olan hakim Ömer radıyallahu anh'tır. Peygamber Efendimizin ilk sancak verdiği zat amcası Hazreti Hamza'dır. Sancağın rengi ise beyazdır. İslam'da ilk bayrak Huneyn muhaberesinde kullanıldı. Bu bayrağı Peygamber Efendimiz kendisi yaptı, rengi siyahtı. Usul fıkıha dair ilk eseri yazan İmam Şafii radıyallahu anh'tır. Eseri ise Risale'dir.